Okan Buruk'un Galatasaray'ı savunmadan kısa paslarla ve cesurca oyun kurarak çıkmayı seven bir takım. Bu sistemde kalecinin rolü sadece topu oyunu sokmak değil, aynı zamanda bir libero gibi savunma arkasına atılan topları kontrol etmek ve ilk pas istasyonu olmaktır. Tzolakis ayaklarını nispeten iyi kullanan, baskı altında sakin kalabilen ve pas isabeti oranı yüksek bir kaleci. Elbette bu konuda bir Ederson değil, ancak bu yönünü geliştirmeye açık ve potansiyelli bir isim. Okan Buruk'un sisteminde bu yönünü çok daha üst seviyelere taşıyabilir. Savunmaya vereceği güvenle stoperlerin ve beklerin daha rahat bir şekilde oyun kurulumuna katılmasını sağlar. Bu da Galatasaray'ın hücum opsiyonlarını çeşitlendirir. O sadece bir kurtarıcı değil, aynı zamanda takımın en geriden başlayan ilk hücum oyuncusu olma potansiyeline sahip. Galatasaray'ın Ederson ismiyle sürekli gündeme gelmesi, kulübün vizyonunu göstermesi açısından önemli bir hamle. Ancak bu transferin gerçekleşme ihtimalinin düşüklüğü karşısında Tzolakis gibi hem genç hem potansiyelli ve Avrupa sahnesinde kendini kanıtlamış bir kahramanı transfer etmek çok daha akılcı ve stratejik bir hamle olabilir. Ederson için harcanacak olan devasa bir bonservis bedeli yerine Tzolakis çok daha makul bir maliyetle kadroya katılabilir. Bu da kulübün diğer mevkiler için ihtiyaç duyduğu transfer bütçesini korumasını sağlar. 22 yaşındaki bir kaleciye yatırım yapmak aynı zamanda bir gelecek projesidir. Tzolakis Galatasaray kalesini potansiyel olarak önümüzdeki 10 yıl boyunca koruyabilir ve gelecekte çok daha büyük bir bedelle satılarak kulübe ciddi bir finansal kazanç sağlayabilir. O hem bugünü kurtaracak hem de yarını inşa edecek bir transfer profili çiziyor. Sonuç olarak Galatasaray'ın kalesi bir efsanenin ardından yeni sahibini bekliyor. Ederson herkesin hayallerini süsleyen o ulaşılması güç bir yıldız. Ancak Tzolakis o hayallerin gerçek olabileceği hem aklı hem de kalbi tatmin eden en mantıklı ve en heyecan verici seçenek olarak önümüzde duruyor. Girit'te başlayan bu yolculuk Fenerbahçe karşısında bir kahramanlık destanına dönüştü ve şimdi İstanbul'da bir efsanenin mirasını devralma fırsatıyla yeni bir zirveye ulaşabilir. Galatasaray bu genç Yunan devi kadrosuna katarak kalesini sadece bugün için değil, gelecek 10 yıl içinde sağlama alabilir. Evet dostlar, bugünkü tribün muhabbetinde Galatasaray'ın kaleci arayışındaki bu iki önemli ismi Ederson rüyasını ve Tzolakis gerçeğini detaylarıyla analiz ettik. Siz ne düşünüyorsunuz? Galatasaray Ederson için sonuna kadar zorlamalı mı? Yoksa tüm odak noktasını Tzolakis'e mi çevirmeli? Tzolakis Muslera'nın ardından o kalenin hakkını verebilecek doğru isim mi?